Wita TV'den herkese selamlar. Hile Masası'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz canlar. Bugün yine yanımda Hayro var ve hilecileri tespit etme konusunda ondan destek alacağım. Hayro'yu zaten önceki bölümde tanıtmıştık. Önceki bölümleri izlemediyseniz önceki bölümleri de izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet Hayro, hoş geldin, nasılsın?
Nevzatçım hoş bulduk. Geçen videonun aldığı tepkiden sonra biz tekrar bu videoyu çekmeye devam etmeye karar verdik. Bu bağlamda seni gördüğüme ve arkadaşlarımızı tekrar gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle. İstersen hızlıca vakit kaybetmeden ilk klibimize geçelim. Yani ben bariz hile diyorum çünkü kill alıyor burada. Bariz hile diyorum bu. <laughs> Bak birazcık geri sarayım sana.
Ya bu adam dağ taş ateş ediyor.
Dağa taşı tarıyor. Evet evet. Dağa taşı ateş edip kill alıyor orada.
Hile.
Bu hile. Yani çünkü bunu da çok bariz yani, artık düşünmeye konuşmaya bile gerek yok üzerine. Evet, bir dahakine ID'lerine dikkatli bakarsanız sizi öldüren kişinin bu kişilere ulaşmamız ve banlatmamıza daha kolaylaşır canlar.
Evet, bence hile yani.
Hemen bir sonraki klibimize geç. Görebiliyorsun değil mi şu anda? İyi kötü görünüyor yani bir şeyler.
Evet görünüyor da ben
Oo.
o ne ya?
Bir anda bir hızlandı gibi sanki adam. Fazladan hızlandı gibi bir an.
Bir hızlandı gibi değil, adam bayağı speed hack. Yani aç tekrar.
Evet evet. Tekrar açıyorum bak şu anda. Evet abi.
Evet, bu arkadaş hile.
Burada bir speed hack söz konusu, evet. Eğer bir bug falan değilse ki nasıl bug olabilir? Bildiğin ateş ettikten sonra hızlanarak gidiyor adam. Bence hile yani. Bir speed hack söz konusu burada da.
Hile.
Oo bak bu şüpheli işte biraz.
Bu şüpheli falan değil, çok net hile.
Şüpheli değil, hile, doğru söylüyorsun bence de yani.
<clears throat>
Evet, ID yazmış arkadaşımız sağ olsun. Evet, ortada bariz bir speed hack vakası var.
Ya bunu tartışmaya bile gerek yok.
Evet abi. <laughs>
Çok net hile. Oo.
İzleyelim bakalım daha neler yapacak. Oh mis. Bak hit alacağı zaman da oha.
<laughs>
Yanlışlıkla vurdu onda, biliyor musun? Kitlendi ona.
Tabii tabii, biraz fazla bastı ateş tuşunu ondan.
Evet biraz fazla bastı. Bak adam nereden nereye uçuyor abi, bak izler misin? İşte bak bunlar vizyonsuz hileciler.
Vizyonsuz hileci ne demek? Öyle bir kategorimiz mi var?
Abi bizim böyle bir kategorimiz var. Vizyonlu hileci hilesini saklamaya çalışan ya da hilesiyle yaratıcı şeyler yapandır. Mesela bir hile var. Lastik adam hilesi. Adam binanın içine giriyor. Kolunu çıkartıyor böyle. Kolunu yolluyor adamların üstüne. 300-400 metre ötedeki adamları koluyla öldürüyor adam. Ama kolu orada 300-400 metre öteye giderken aradan bir araba geçip koluna çarparsa ölüyor adam. Öyle bir olayı var o hilenin de.
<laughs> Hadi be.
Evet. Yani şu anda ortalıkta gözükmüyor ama ilk hile videosunu yaptığımda karşılaşmıştım.
O neymiş öyle?
İzlerken gülsem mi ağlasam mı bilemedim abi. Onu vizyonlu hileler sınıfına alıyor.
<laughs> Hayır, adamın kolu gerçekten oyunda uzuyor mu peki?
Gerçekten kolunu adam gönderiyor abi. Milleti tarıyor koluyla, sonra geri çekiyor karakterinin yanına.
Nasıl oluyor abi? Böyle bir şey çok mantıksız bu.
Ya ben onu sana göstereyim abi bir ara.
Ama o videoyu ben istiyorum çünkü yani hani şimdi oyunun kendisi kendi içinde böyle bir şey yapıyorsa okey.
<laughs>
Ama biz fiziksel olarak o kolun öyle sündüğünü görüyorsak
Fiziksel olarak görüyoruz o kolunun sündüğünü abi. Adam şimdi şey yapıyor.
ya baya baya dalsım yani.
Evet, gövde burada kalıyor. Adam sünerek uzuyor abi. <laughs> Böyle gidiyor öbür adamları vurmaya başlıyor haritanın öbür ucundaki. Böyle hileler vardı zamanında PUBG Mobile'de. Hatta PC PUBG'de vardı. Hileyi yapan adam gerçekten hani sanatsal bir zekayla yapmış bu hileyi. Ha böyle hileler olduğu zaman biz de eğleniyoruz. Ulan lastik adam geldi kaçın falan olabiliyorsun ama hani bir tane adamın teki uçarak bütün haritayı aimbotla kestiği zaman çok gıcık oluyorsun. Hani sinirlerim bozuluyor, anlatabiliyor muyum? Rank kasıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Adamın biri geliyor yanlışlıkla bir kilometre öteden tarayarak vuruyor seni yani.
Evet.
İşte bunlar vizyonsuz hile sınıfımıza giriyor abi.
Vallahi bilmiyorum. PUBG Mobile'de ben Dalsım'ın varlığının olduğunu bilmiyordum. Öğrendiğim iyi oldu.
Var abi, var bu arada. PUBG Mobile'de her şey var. PUBG Mobile'de yok yok yani.
<laughs>
Evet, bir sonraki klibimize geçelim. Muhabbet muhabbeti açıyor. Kolu gözüküyor. Pik attı. Yedi itini ve öldü.
Yok ya, bunda bir şey yok.
Bence de bir şey yok burada ya.
Bir daha alalım.
Gayet. Bak.
Bir en başa alabilir misin? Şimdi orada bir tane loot var yerde, gördün mü loot'u?
Aha.
Ha tamam. Yani orada bir kişiyi daha önce öldürmüş demek ki. Bu ikinciye mermi atıyor. Yani orada birinin varlığını zaten biliyor. Bir.
Aynen öyle.
İkincisi ağacın arkasında adamın kolu gözüküyor. O adam kendini cover alamamış ki zaten.
Hı hı.
Sonra pikleyince direkt kafadan yiyor zaten. Ben burada bir şey göremiyorum.
Aynen öyle.
Uygunsuz bir durum göremedim.
Kesinlikle. Ben de abi katılıyorum sana bu konuda. Evet. Hemen bir sonraki klibimize geçiyoruz.
Hiçbir şey yok şu anda.
Hiçbir şey yok. Videoda hiçbir şey yok.
Yani.
Bir daha, bir daha izlet bakayım. Bir daha gelir misin geriye?
Öndeki adama geçti galiba spectate modda. İlk başta başka birini izliyor. 4 numarayı izliyor.
Evet, başkasına geçiyor.
1 numaraya geçti.
Tamam.
Ama bak. Bak iyi izle.
Ya adam sanki böyle yoktan çıkıyormuş da tam böyle.
Yok adam, yok yok. Evet gözümüzden kaçmış bak.
Evet.
Adam yok çünkü. Bak. Şimdi geliyor.
Evet. Ya işte bu şey, sen ne diyordun buna?
Bug da olabilir. Spectate bug'ı da olabilir.
Vizyonlu hileci mi diyordun?
Buna vizyonlu hileci diyorum abi ben.
Evet. Bu vizyonlu hileci, evet.
Birazcık saklamaya çalışmış.
Bizi bile kandırıyordu.
Evet.
Neredeyse bizi de kandırıyordu.
Evet. Ya çünkü orada çok küçük bir...
Dikkatimiz dağılmış olmalı.
Aha. Bak çok küçük bir saniye var. Bak şuradan itibaren. Hani buradan sıkmaya başlamayıp şuradan sıkmaya başlasa.
Evet. Bir de snap atıyor sanki yani.
Evet. Yani bizi bile kandırıyordu abi. Son anda yakaladık bunu da. ID'sini bırakacağım canlar. Siz yapmanız gerekeni çok iyi biliyorsunuz zaten bu adama karşı. Evet, klibi başlatıyorum. Çok değişik göründü şimdi de ya.
Ne yapıyor? Sıkıyor. Haydi adam da hasar aldı.
Öldürdü hatta.
Bir geri alır mısın? Burada Spectate'in bug'ına da maruz kalıyor olabilir.
Ben de onu düşünüyorum şu anda.
Yani sanki adamın önünde biri varmış da biz o adamı göremiyormuşuz Spectate'te gibi gözüküyor.
Evet. Aynen öyle. Ama bir yandan da adamı da şurada görüyoruz abi.
Bilemedim.
Ona ne demeli? Bak.
O adam o adam mı ama?
O adam o adam mı? Bu da var. O adam bir daha gözükmüyor. Ama burada kutu da çıkmıyor. Hani adam burada öldü diyeceğim. Kutu da yok ortada. Kutusu niye oraya düşüyor peki?
Nereye düşüyor? Kutu bir yere düşüyor.
Acaba diyorum.
Kutuyu görmüyoruz ki biz.
Kutu bir yere düşmüyor. Yani şu an burada ölse bu adam, burada gözükse buraya bir kutu düşmesi gerek. Şimdi şöyle düşünüyorum ben. Zamanında oyunlarda çok yaygın olarak kullanılan bir hile vardı. Hatta eski oyunlarda Point Blank oynadıysan ya da Wolf Team'dir vesaire vesaire oynadıysan fiş çekme derdik biz zamanında.
Neymiş? Ben bilmiyorum.
Ya işte fişi çekiyor, işte lag yaratıyor, tamam mı?
Anlatır mısın?
Adam oyunda mesela basıyor düğmeye, lag yaratıyor. Adamı en son olduğu yerde sabit kalıyor adam, onu vuruyor. Sonra düğmeye tekrar basıyor. Adam ölüyor. Nerede olursa olsun.
Yani bunu PC PUBG'de yapmanın imkanı yok çünkü fişi çektiğin anda karakterini donduruyor ağ gecikmesi diye. Ama PUBG Mobile'de böyle bir şey yok. Bunu yapan çok kişiye rastladım ben PUBG Mobile'de.
Anladım.
Sence bu adam böyle bir şey yapmış olabilir mi burada?
Olabilir.
Yani bana
Yani biz burada bir iki ihtimal var. Ya bu adam hileci ya da biz şu an bir oyunun bug'ını izliyoruz. Yani şeyini izliyoruz.
aynen öyle. Aynen Spectate bug'ını izliyoruz.
Bir bug var burada.
Evet.
Spectate modda bir bug var, onu izliyoruz. Bence <clears throat> bu videoyu yollayan arkadaş bize bu videonun içeriğinde ölenin kim olduğunu bir yazsın ve nerede öldüğünü yazsın. Yani bu tip videolarda bize videonun içeriğiyle ilgili bir not düşerseniz iyi olur.
Evet.
Çünkü mesela bu önümüzde gördüğümüz kutunun içerisine doğru geçen arkadaş ölmüşse bu adam hile.
Hı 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 hı. Aynen öyle. Ama ölen başka biri ise
Ama konteynerin içinde bir adam varsa ve adamı biz spectate modda görememişsek bu adam hile değil yani önündeki adamla savaşıyor demektir. Ki 3 mermide anca öldü.
aynen öyle. Aynen öyle. Yani katılıyorum sana bu konuda. O arkadaşa sesleniyoruz buradan o zaman. Bu klip hakkında bize daha fazla detay gönderip kliple birlikte tekrar mail atmasını rica edeceğim. Yorumunu kaçırabilirim. Bu klibi aynı şekilde tekrar mail atarsan daha fazla detayla çok sevinirim dostum. O adamın ölüp o ölen adamın sen olup olmadığını daha fazla detayla bana ulaştırırsan çok sevinirim. Okey, bir sonraki klibe geçelim bunu da çözüme kavuşturduğumuza göre. Umarım videodan keyif almışsınızdır ve umarım raporlamayı unutmamışsınızdır. Hayro'yla bu tarzda hile masası videolarının gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna çökmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.